Merhaba arkadaşlar. İlk iki bölüm bitirdik. Sırada üçüncü bölüm var. Galvanik hücre. Şimdi hemen buna bakalım. Üçüncü bölümde ilk önce kazanımlara bakalım. ÖSYM bizden neleri bilmemizi istiyor? Elektrot ve elektrokimyasal hücre kavramlarını açıklamamızı istiyor. Katot ve anot kavramları indirgenme, yükseltgenme ile ilişkilendirilerek ele alınacak. Bu bizim pil potansiyelini bulmamız için gerekli bir kazanım. Elektrot, yarı hücre ve hücre kavramları üzerinde duracağız. Bu kavramları bilmemiz arkadaşlar elektrokimya adına iletişim kurmamızı kolaylaştıracak ve sizin de soruları anlamanızı kolaylaştıracak. Pillerde tuz köprüsünün işlevini açıklayacağız. Bunun önemli bir işlevi var. Detaylı göreceğiz onu. Çinko bakır elektrokimyasal pili deneyi yapılacak. Bu çinko bakır pilini oluşturacağız ve elektriksel gerilimini beraber hesaplayacağız. Peki pil deyince aklımıza ne gelmeli? Pil istemli redoks tepkimesinin gerçekleşmesi sonucu elektrik üreten sistemlerdir arkadaşlar piller. Unutmayın, pil kendiliğinden çalışır ve daima elektrik verir. Yani daima enerji verir. Yani daima egzotermik çalışır piller. Unutmayın. Peki şimdi pil dediğimiz elektrokimyasal pil, <clears throat> şimdi gündelik hayatta kullandığınız pillerin atası aslında bu pil. O pillerin çıkış noktaları da burası. Peki bu pil nasıl hazırlanmış? Bir ona bakalım. Şimdi elektrot, elektrolit, yarı hücre, voltmetre, tuz köprüsü, bu kavramlar neye karşılık geliyor onları göreceğiz aslında. Bu kavramları görsel hale getireceğiz burada. Bakın içerisinde bir metal çubuk bulunan çözeltiye ben yarı hücre diyorum. Aynı şekilde bir tane de burada var. İçerisinde bir metal çubuk var ve bir çözelti var. Bu da benim için diğer yarı hücre oluyor. Pilin temel mantığı bu yarı hücreler arasındaki potansiyel farktan dolayı elektrik üretmesidir arkadaşlar. Bu yarı hücreler arasında potansiyel fark olmazsa elektrik üretimi olmaz. <clears throat> Şimdi peki metal çubuğun adı ne? Metal çubuk elektrot olarak hep karşımıza çıkacak. Bize sorularda elektrot dediğinde çözeltiye batırılmış metal çubukları algılayacağız. Elektrolit dediğinde ise elektriği ileten çözelti. Yani bu çözeltiler iyon barındıran çözeltilerdir. Bakın bir tane de burada var. Voltmetre bu iki yarı hücre arasındaki potansiyel farkı ölçmeye yarayan alettir ve sisteme paralel bağlanır. Her ne kadar burada seri bağlı gibi görünse de aletin içerisinde bu paralellik sağlanır. Tuz köprüsü devreyi tamamlar. En önemli görevlerinden biri bu kaplardaki yük denkliğini sağlamasıdır. Onu detaylı bir şekilde göreceğiz yine. Ben şurada yazılan açıklamaları yaptım size. Ama şundan bir bahsedeyim. Anot elektrot ve katot elektrot dediğimde ne anlayacağız? Şimdi bu metallerden biri elektron verecek. Zaten bir elektrik devresinde elektronlar bir yerden yola çıkıp, değil mi arkadaşlar, devam edip devreyi tamamlayıp tekrar başlangıç noktasına dönmeli. Bu olursa elektriksel devrede elektrik üretilebilir. Peki benim burada bu metallerimden biri elektron vererek sistemin çalışmasını başlayacak. Elektron veren metal benim için anot elektrot olacak.
Anot elektrottan elektronlar çıkıp dış devrede katot elektroda yani diğer metale gidecek. O yüzden yükseltgenmenin olduğu metal benim için anot elektrottur. Diğer elektrot yani diğer metal ise katot elektrottur. Şimdi burada bir çözümlü uygulama var. Beraber şu çözümlü uygulamayı bir inceleyelim. Burada diyor ki bize devre elemanının adını yazınız diyor yukarıda verilen. Hızlıca belirtelim. Hatta ben yazmayayım söyleyeyim. Siz mutlaka yazarak yapın ama yine. Bakın 1 ile gösterilen yapılar nedir arkadaşlar? Elektrottur. Yani çözeltilere batırılan metaller. 2 ile 1 ve 3 elektrot, 2 voltmetre, 6 iletken tel, yani elektriğin iletilmesini sağlayan yine bir tel. 4 tuz köprüsü, bunun tuz köprüsü olduğunu söylemiştik. Tuz köprüsünün uçlarında yarı geçirgen zarlar vardır. Onu zaten belirtmiş. 5 ile belirtilense yani bu çözeltiler ise elektrolit. Bakın bir daha söylüyorum. Çözelti elektrolit, batırılan çubuklar elektrot, bu voltmetre, iletken tel ve tuz köprüsü arkadaşlar. Peki bu çözümlü uygulamayı pekiştirmemiz için bir uygulama var arkada. Buna bakalım. Diyor ki indirgenen iyonun bulunduğu çözeltidir. Şimdi burada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Anot yarı hücresinde ne yapıyordu? Metal çubuk elektriğin üretilmesinin başlangıç noktası. Yani elektron verecekti. Bir metal elektron verirken ne yapar? Yükseltgenir. Şimdi burada anot yarı hücresi dediğine göre burada şu metal yükseltgenecek. Buradaki metal aşınacak ve çözeltiye girecek. Bu bizim için X metali olsun. N tane de elektron versin. N artı yüklü katyona dönüşür. Buradan N tane elektron yola çıkar. Gider, gider, gider ve gelip diğer metalin üzerinde bu elektronlar bulunur. Bakın sakın diğer metal elektronları alır demeyin. Metal elektron almaz. Bu metal daima elektron verir. Bu metal elektronları verdi. Bu elektronlar diğer metalin üzerine geldi. O metal aldı demiyorum bakın. Kimyasal tepkime olmadı. Elektronlar üzerinde geziniyor bu metalin. Yani katot elektrodun üzerinde geziniyor. Katot çözeltisindeyiz çünkü. Peki indirgenmeyi kim yapacak? Katot çözeltisinde arkadaşlar ne demiştim? Elektrolit çözeltide iyonlar vardır. Katot çözeltisindeki katyonun benim mesela Y, B artı iyon olsun. Bu YB artı katyonu gelecek ve bu elektronları alacak. Böylece indirgenme gerçekleşmiş olacak. Metal elektrotlardan biri yani anot olan, anot soru veriyor bize, yükseltgenecek ve elektron çıkaracak ortaya. Bu elektronlar dış devreden diğer metalin üzerine gelecek ve çözeltideki katyon bu elektronları alacak. Bu katyonun bu elektronları alması yani elektron alma olayı indirgenme olayı değil mi? Evet, indirgenme olayı. O zaman katot çözeltisi yani katot yarı hücresinde bulunan çözelti indirgenmenin gerçekleştiği çözeltidir. Yükseltgenme anot elektrodun üzerinde gerçekleşirken indirgenme katot çözeltisindeki katyonla gerçekleşir. Böylece bir redoks meydana gelmiş olur. Yükseltgenme ve indirgenme var. Yani pil tepkimeleri nedir arkadaşlar? Aslında redoks tepkimesidir. Peki devam edelim biz. İndirgenen iyonun bulunduğu çözeltidir. İndirgenen iyonun bulunduğu çözelti katot çözeltisi burada 5 olarak verilmiş. Potansiyel farkı ölçmeye yarayan alettir. Yani voltmetre. O zaman bu da 2'dir.
Elektriğin iletimini sağlayan teldir. Neydi arkadaşlar? Şuradaki iletken tel değil mi bu da? Şöyle yapayım, şuraları biraz temizleyeyim. Şu. Yani 6. Yükseltgenmenin gerçekleştiği elektrottur. Anot elektrottu. Anot kabında bulunur. Anot kabındaki metal çubuk yani 1. Yük denkliğini sağlayan yoğun çözeltidir. Tuz köprüsü arkadaşlar söylemiştim önceden ama yine tekrar edeyim. Bu kaplardaki yük denkliğini sağlar. Bunu göstereceğim ne olduğunu detaylı bir şekilde. Yük denkliğini sağlayan yoğun çözelti 4. İndirgenmenin gerçekleştiği kapta bulunan elektrottur. Katot yarı hücresine indirgenme gerçekleşir. Burada bulunan elektrot da katot elektrottur yani 3. Peki Daniell pilinden bahsedelim. Hani bize kazanımda diyordu ya çinko bakır piline bakar. İşte çinko bakır pili deneyi yapılır. İşte biz de o deneyi yapacağız aslında burada. Peki Daniell pili şurada kurulmuş. Ben size buraları okuyabilirsiniz ama üzerinde anlatayım. Bakın Daniell pilinde meselemiz şu. Bir çinko elektrodumuz var. Çinko metalimiz ve bir de bakır metalimiz var. Çinko elektrodun bulunduğu kapta 1 molar çinko sülfat çözeltisi var ve sıcaklık 25 derece. Diğer kapta da 1 molar bakır 2 sülfat var ve sıcaklık 25 derece. Bakın çözeltilerin birer molar olması ve sıcaklığın 25 derece olması bizim standart koşullarda çalıştığımızı gösterir pil üzerinde. Peki şimdi bu pilde ne olacak ona bir bakalım. İlk önce şuna dikkat edelim. Yükseltgenme potansiyeli hangi metalin daha büyük? Bu ne anlama geliyor? Hatırlayın bir önceki bölümden. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan metalin elektron verme isteği daha fazlaydı. Peki ben bu pilin üzerinde o zaman şu metallerin yükseltgenme yarışına bakacağım. Hangisinin elektron verme isteği daha fazla? Ne demiştim? Yükseltgenme potansiyeli büyük olan metalin elektron verme isteği daha fazla. Bakıyorum yükseltgenme potansiyeli çinkonun 0,76, bakırın eksi 0,34. Demek ki çinkonun daha büyük. O halde buradaki çinko ne yapacak? Yükseltgenecek. Yani elektronlar buradan açığa çıkacak ilk olarak. Çinko yükseltgenip çözeltiye ne olarak girer arkadaşlar? Çinko 2 artı iyon olarak girer. 2 elektron buradan yola çıkar ve diğer elektrodun üzerine gelir. Buraya gelen elektronları peki kim alacaktır? Bu elektronları çözeltideki katyon alacaktır. Yani bakır 2 artı iyonları bunları alıp indirgenecektir. Peki ne oldu o zaman? Anot elektrot üzerinde yükseltgenme oldu. Katot çözeltisindeki katyonla ise indirgenme gerçekleşti. Bunu burada daha detaylı bir şekilde gösterdim. Elinizde varsa fasikül oradan daha detaylı bir kere daha bakabilirsiniz. İşte çinko yükseltgeniyor, elektronlar gidiyor. Bu giden elektronları diğer tarafta geliyor bu elektronlar çözeltideki bakır 2 artı iyonları bu elektronları alıyorlar. Peki Burada önemli bir dikkat var. Bir kere daha hatırlatayım. Dikkat etmek gerekir ki indirgenme katot çözeltisindeki katyonla olur. Metalle değil. Yani şu metal elektron almaz. Zaten metaller elektron almaz. Çözeltideki katyon indirgenir. İndirgenme katot çözeltisindeki katyonla olur. Şimdi tuz köprüsü ne işe yarar? Bundan bir detaylıca bahsedelim. Ben ilk önce şu pilin üzerinde göstermek istiyorum arkadaşlar. Daha detaylı anlayın diye ama orada uzun uzun açıklaması var. Ben burada şimdi göstereceğim size ne işe yaradığını. Şimdi pil çalışırken ne olacak? Çinkolar yükseltgenip çözeltinin içerisine Zn2 artı iyon olarak girecek. Düşünsenize sürekli çinkolar burada aşınıp çözeltiye giriyorlar. Bu çözeltide bir süre sonra artılık artar, yani pozitif yük artar. Bu çözelti artılaşmaya başlar. Artılaştığı zaman, pozitif yük fazlalığı olduğu zaman artık metalin aşınmasını istemez. Çünkü metal aşındığı zaman pozitif yük getirecek. Çözelti pozitif yük sayısı yüksek olan bir çözelti oldu. Pozitif yük istemez, metali durdurur. Metal aşınıp pozitif yük getirecekti ama çözelti çok pozitifleştiği için onu durdurur ve pil çalışmaz. Benim bunu önlemem lazım. Peki bunu nasıl yapacağım? Bu pozitifliği gidermek için tuz köprüsüne dikkat ederseniz iki tane iyon var. Biri potasyum, diğeri ise nitrat. O zaman tuz köprüsünün şu yarı geçirgen zarından yavaş yavaş nitrat iyonları ne yapacak? Bu tarafa doğru akacak. Yani eksi yük gelecek. O halde bu eksi yük buraya geldiği zaman içerideki artılığı nötralleştirecek ve çinko metali tekrar rahat rahat aşınabilecek arkadaşlar. Peki diğer tarafta ne oluyor? Elektronlar buradan diğer tarafa gidiyordu. Buraya elektronlar geliyor, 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 geliyor. Bu çözelti de artık bir süre sonra eksileşmeye başlayacak. Hem buradan elektronlar geliyor hem de bu gelen elektronları katyonlar aldığı için artı yük azalmasından dolayı burada sülfatlar ne olacaktır? Eksi yük fazlalığı oluşturacaktır. Bu çözeltide eksi yük fazlalığı oluşursa bu eksi eksi iter. Çözeltideki eksilik gelen elektronları itmeye başlayacaktır. Bunları itecek ve buradan elektron gelişi duracaktır. Dolayısıyla pil çalışmayacaktır veya çalışsa bile verimli çalışmayacaktır. Dolayısıyla buradaki eksiliği gidermem lazım. Bunun için de tuz köprüsündeki kimler gelecek? Katyonlar arkadaşlar bu kaba gelecek. Yarı geçirgen zardan geçip çözeltiye geçecekler ve çözeltinin eksi yük fazlalığını giderecekler. Böylece elektronlar rahat rahat tekrar bu çözeltiye girecek ve pil çalışmaya başlayacak. Bakın tuz köprüsü bu kaplardaki yük denkliğini sağladı gördüğünüz gibi. Aynı zamanda buraya bizim şu taraftan nitrat iyonlarını bu tarafa doğru göndermemiz aslında bu tarafa eksi yük gelmesini de sağlamış oldu. Eksi yük gelmesi bir anlamda elektron getirdiği anlamı da taşır. Ve devre ne yaptı? Elektronlar gitti ve sonuçta buraya da geldi eksi yükler, devre tamamlanmış oldu. Artık şuraya bir ampul bağlarsanız bu yanacaktır arkadaşlar. Elektriksel devreyi tuz köprüsü tamamlıyor, unutmayın. Yani tuz köprüsünün önemli iki görevi var. Birincisi kaplardaki yük denkliğini sağlıyor ve böylece pilin çalışmasını sağlıyor.
İkincisi ise devreyi tamamlıyor. Zaten devreyi tamamlamasa değil mi, pil çalışmaz. Peki iki önemli özellik: devreyi tamamlamak ve yük denkliğini sağlamak. Burada detaylı bir şekilde yine bunu anlattım. Şimdi asıl sınavlarda karşılaşacağımız önemli bilgilerden biri. Pil denklemi ve pil potansiyeli. Bunları bulacağız. Ve yanında da pil şemasını da göreceğiz. Pil şeması çok çıkmaz karşınıza ama bilmeniz gerekiyor. Önemlidir. Şimdi biz pil potansiyelini teorik olarak hesaplayabilmek için bazı bilgilere ihtiyaç duyuyoruz. Bu pilde arkadaşlar çinko yükseltgendi, bakır 2 artı yüklü iyonlar indirgendi. Bize soruda genellikle teorik hesaplamalarda indirgenme potansiyeli verilir katyonların. Ama ben pilde neyi görmüştüm? Pilde gördüğüm şuydu. Çinko metali yükseltgeniyordu. O zaman bana çinkonun yükseltgenme potansiyeli lazım. Peki çinkonun yükseltgenme potansiyeli bakın burada var. Burada neden lazım olduğu anlatılıyor bu arada. Peki indirgenme yarı tepkimesini kim yapıyordu? Hatırlatalım tekrar. Çinko yükseltgeniyordu. Çözeltideki katyonlar yani bakır 2 artı yüklü iyonlar indirgeniyordu. O zaman indirgenme tepkimesi de bakır 2 artı yüklü iyonların elektron alması ve bakır metaline dönüşmesi olayıydı. Peki yükseltgenmemiz 0,76 volt. Bakın bakır 2 artı yüklü iyonun indirgenmesi ise 0,34 volt. Onu da yazalım. O da 0,34 volt. Bu iki tepkimeyi toplarsam, yükseltgenme ve indirgenme tepkimelerini toplarsam pil tepkimesini elde etmiş olacağım. Peki pil tepkimesine bakalım şimdi. Yükseltgenme tepkimesi çinkoydu 0,76 volt. Bakır indirgenecekti 0,34 volt. Toplayalım. Elektronlar sadeleşecekler. Solda ve sağda aynı adette. Olmasaydı eğer aynı adette. Mesela şöyle olsaydı. Burada bir elektron olsa ne yapacaktık? O zaman alttaki tepkimeyi 2 ile çarpacaktık. Alınan verilen elektron sayıları eşit olsun diye. Ama unutmayın, yarı tepkime denklemini 2 ile çarparken voltaj yani potansiyel 2 ile çarpılmaz ya da herhangi bir sayıyla çarpılmaz. Sizin bir yarı tepkimeyi herhangi bir sayıyla çarpmanız alınan verilen elektron sayısını eşitlemeyi sağlayabilir. Buna gerek duyabilirsiniz. Bunu yapmanız da gerekir. Ama volt değeri çarpılmaz bu sayıyla. Bunu unutmayın. Bu tuzağa düşmeyin. Şimdi biz bu pil yarı tepkimeleri toplayalım. Yükseltgenme yarı tepkimesiyle indirgenme yarı tepkimesini topladığımızda çinko buradan geliyor. Bakır 2 artı, çinko 2 artı ve bakır katısı geliyor. Ve yükseltgenme yarı tepkimesinin potansiyeliyle indirgenme yarı tepkimesinin potansiyellerini toplayarak da pil potansiyeline ulaşıyorum. Peki pil şeması nasıl yazılır? Pil şeması pil denklemine göre biraz daha kapalı bir yazımdır. Biz pil denklemine baktığımızda ne oluyor arkadaşlar bakın. Çinko yükseltgeniyor. O da bize şunu söylüyor. Çinko bir slash işareti koyuyorsunuz. Burayı bir bölüyorsunuz ve çinko 2 artı yükseltgenmiş halini yazıyorsunuz. Yani çinko yükseltgendi. Şu çift bölme işareti ise arkadaşlar bu çift slash ise tuz köprüsü anlamına gelir. Tuz köprüsü ve sonrasında ne oluyor tuz köprüsünün diğer tarafında? Bakır 2 artılar elektron alıp indirgeniyorlar. Biz de onu yazıyoruz. Ve çözeltimizdeki çinko 1 molar, bakır 2 artı 1 molar, onları da kabın altındaki derişimlere bakıp yazabilirsiniz. Ve pil şemasını yazmak pil tepkimesini yazdıktan sonra çok kolay.
Şimdi anot yarı hücresi ile katot yarı hücresinin özelliklerine bir değinelim arkadaşlar. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan elektrotun yer aldığı hücre neydi? Anot yarı hücresiydi. Bana metallerin yükseltgenme potansiyelleri lazım. Bunlara bakacağım ve hangisi büyükse ona anot yarı hücresi, anot elektrot diyeceğim. Peki katotsa yükseltgenme potansiyeli küçük olan elektrodun bulunduğu hücreydi. Anot elektrot yükseltgenecek ve elektrik üretecek. Bu elektronlar dış devreden katot elektrodun olduğu çözeltiye doğru, katot elektrodun bulunduğu kaba doğru geçecekler. Çözeltideki katyon da bu elektronları alıp indirgenecek. Yani anot elektrot, yani anot metali yükseltgenecek. Elektronlar katot metalin üzerine gelecek. Çözeltideki katyonlar bunları alıp indirgenecekler. Peki anot elektrodun işareti negatiftir çünkü elektron gönderiyor. Katot elektrodun işareti pozitiftir çünkü elektronları çekiyor. Anot elektrodun kütlesi zamanla azalır çünkü metal aşınıp elektron üretir. Katot elektrodun kütlesi genellikle artar. Çünkü düşünün bizim pilimizde nasıldı arkadaşlar? Bizim pilimizde katot elektroda gelen elektronları çözeltideki katyonlar alıyordu. Peki ne oluyor bakın bu katyonlar? Bakır 2 artı yüklü katyonu 2 elektron alıp bakır metaline dönüşüyor. Bu bakır metali nedir? Bakın bu elektronları alıp buna yapışıyor ve bakır metaline dönüşüyor. Zaten burada bakır metali vardı. Üzerine yeni bakır atomları eklendi ve bunun kütlesi arttı. Yani katot elektrodun kütlesi arttı. Anot elektrotta ise yükseltgenme oluyordu. Zn aşınıyordu. Dolayısıyla anot elektrodun kütlesi ise azalıyor arkadaşlar. Peki devam edelim. Anot elektrodun yükseltgenmesi sonucu katyon derişimi artar. Anot elektrotta yükseltgenince çinko çözeltiye Zn2 artı iyon olarak giriyordu ve dolayısıyla katyon derişimi artacaktır. Peki katot çözeltisindeki katyonlar elektron alıp indirgeneceği için çözeltideki katyon derişimi azalacaktır. Tuz köprüsünden anyonlar anot elektroda, katyonlar katot elektroda doğru yol alır arkadaşlar. Anyonlar anot elektroda, katyonlar katot elektroda gelir. Bir şey daha söylemek istiyorum. Bu tuz köprüsü dediğimiz şey şudur. Bir tuzu alın, hafif nemlendirin ve yoğurun, balçık haline gelsin. Tuz köprüsü dediğimiz şu boru elastik bir borudur. Bu borunun içerisinde bu tuzu, çamur halindeki bu tuzu dolduracağız. Balçık halindeki tuzu. Elastik bir boruyu eğip kapların içerisine koyacağız. Borunun uçlarında yarı geçirgen zar olacak. Tuz birden boca olmasın çözeltilerin içerisine. Katyon ve anyon ihtiyaç duyuldukça çözeltiye girsin diye uçlarına da yarı geçirgen zar konur arkadaşlar bu tuz köprüsünün. Peki bir sonraki derste de uygulamalarını çözeceğim bu bölümün. Görüşmek üzere.